Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir edebiyat dersiyle daha beraberiz. Bugünkü konumuz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yazılı ve sözlü dönemle ilgili dolu dolu yirmi tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Bunların üzerinden de kısa kısa anlatacağım konuları. Bu şekilde inşallah verimli bir ders geçireceğiz. Açıklama kısmına yine arkadaşlar aynı şekilde P D F olarak koydum. Önce siz çözün, bir kendinizi görün ne durumdasınız diye eminim çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Daha sonra beraber çözümlerimizi yapalım. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı ile halk edebiyatının ortak özelliklerinden biri değilmiş? Tamamdır. Şimdi İslami, zaten İslamiyet, e, halk edebiyatı İslamiyet öncesi Türk edebiyatının devamı niteliğindedir deriz değil mi? Birçok özelliği birbirine benzer. Zaten dört şıkta ortak özelliğini göreceğiz. Şiirlerde yalın dil var mıdır? Vardır. Neden? Adamlar hece ölçüsüyle kullanılıyor. Yabancı dillerin etkisinden uzaklar. Şiirde yalın dili kullanacaklar. Şimdi halkın yaşayışını, düşünüşünü dile getirmezler mi? Evet, getirirler. Somut bir edebiyattır ikisi de. Divandaki gibi soyut bir edebiyat yok. Aşk, doğa, yiğitlik, ölüm gibi konuları almıyorlar mı? Tabii ki de alıyorlar. Ne bileyim bir koşuk, e, halk edebiyatında koşma oluyor. Daha sonra bir sagu halk edebiyatında ağıt oluyor. Ölüm, aşk, yiğitlik, doğa gibi birçok konuyu bu türlerde ele alıyorlar. Ortak. Süsten uzak, sade bir anlatım olduğunu zaten A şıkkında dedik. Gayet de yalın bir dil kullanmışlardır. Ama dikkat! B şıkkında diyor ki bütün şiirlerde hece ölçüsü kullanılıyor diyor. Şimdi İslamiyet öncesi Türk edebiyatında bütün şiirlerde hece ölçüsü kullanıyor. Buna evet derim. Peki halk edebiyatında bütün şiirlerde hece ölçüsü mü kullanıyor? Halk edebiyatını biz kaça ayırıyoruz arkadaşlar? Üçe ayırıyoruz. Anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, bir de tekke edebiyatı, diğer adıyla dini tasavvufi halk edebiyatı. Şimdi anonim halk edebiyatında hece ölçüsüyle yazılıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ama mesela bir aşık edebiyatında divan edebiyatından etkilenen şairler yok mu? Hece ölçüsüyle de yazan, ne bileyim bir Aşık Ömerler, Gevheriler, Seyraniler hece, aruz ölçüsüyle de eserler vermediler mi? Verdiler. Dolayısıyla bütün eserlerde e, hece ölçüsünü kullandığı demek, hepsini hece ölçüsüyle yazdı demek yanlış bir ifade. Keza aynı şekilde tekke edebiyatında da yine aruzda kullanılmıyor mu? İkisinde de kullanılıyor arkadaşlar. Ekstra aruz ölçüsüyle de yazıyorlar. O yüzden buna birebir ortak bir özellik diyemem. Cevap Bursa oldu. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde burada uzatıyor, edebiyat yapıyor arkadaşlar. Biz kısaca anlatacağız. Yazılı edebiyatın ilk yaratıcılarından biri de Uygur Türkleridir.
Göktürkler ve Uygurlar döneminde yazılıyor bildiğimiz üzere. Uygurlara ait metinlerden günümüze kadar gelen en eski Türk şiiri örnekleri Doğu Türkistan'da yazıya geçilmiş Maniheizm ve Budizm, Budizm dini etkisiyle oluşmuş. Bu, eser, bu eserler Uygur harfleriyle olup önemli bir kısmı Soğutça'dan, bir kısmı da Fars dillerinden çevrilmiş dini metinler. Yani yabancı dillerin etkisi altında Uygurlar birazcık daha dili ağırdır Göktürkçe'ye göre. E, tövbe duaları, hikayeler falan filan diyor. Bu dönemde verilen eserlere örnek olarak hangisi gö- bu nokta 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 örnek olarak veriliyor, hangisi gösterilemez? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Altın Yaruk Uygur döneminde yazılmış eserlerden mi? Evet. Sekiz Yükmek yine Uygur döneminde yazılmış. Kalyanamkara ve Papamkara hikayesi var. Bu da yine Uygur döneminde yazılmış. Çeştani Bey hikayesi Uygur döneminde yazılmış. Yenisey yazıtları ise arkadaşlar Kırgızlara ait yazıtlardır. Uygur döneminde yazılmamış. Cevabım ne olsun? Denizli olsun. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde bakın burada Orhun yani Göktürk yazıtları diğer adıyla Orhun yazıtları ile ilgili bilgi yanlışı vardır diyor. İnceleyelim. Göktürkler devrinin en önemli metinleri Orhun yazıtlarıdır. Doğru. Ama ikinci Göktürk, Göktürk devri arkadaşlar. Daha sonra devam ettiğimizde sekizinci yüzyılda dikilen bu anıtlar Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar bunu da aklımızda tutmak için bakın şu ilk harflere bakalım. Alfabeye göre bakın sondan B en başta ya, sondan K ve T en sonda, sondan başa doğru alalım. Tarihleri de Tonyukuk yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi beş yılları arasında, hadi yedi yüz yirmi beş diyelim. Kültigin yedi yüz otuz iki, Bilge Kağan'da yedi yüz otuz beş yılında yazılırsa yani yedi yüzlü yıllar sekizinci yüzyıl mı? Evet, sekizinci yüzyılda yazılmış diyebiliriz. Bu doğru bir bilgi. Daha sonra yazıtların içeriğini Türklerin Araplarla ve Farslarla yaptıkları mücadeleler. Hayda. Oldu mu şimdi arkadaşlar? Göktürkler özellikle kimle mücadele etti? Çinlilerle mücadele etti. Araplarla ve Farslarla yaptıkları mücadeleler anlatılmaz. Cevap üç olacak. Atasözlerine, halk benzetmelerine başvurulup ders alınması için millete nasihat niteliği taşımaz mı bunlar? Tabii hitabet niteliğinde, bu da doğru. Az önce dedim hitabet özelliği taşıyan didaktik öğretici bir üslup bulunan yazıtlarda e tabii ki de sade bir dil kullanılacak. Bu da doğru. Yanlış olana Ceyhan dedik. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde Orhun yazıtları ile ilgili yine hangi bilgi yanlıştır diye bana soruyor. Bakalım. Hitabet ve anı üslubuyla yazılan. Evet, edebiyatımızda ilk söylev niteliği taşıyor Göktürk yazıtları arkadaşlar. Hitabet ve anı üslubuyla yazılan metinlerin varlığından ilk kez tarihçi Cüveyni bahsediyor Cihan Gülşah adlı eserinde. Ya böyle böyle bir yazıt var diye ilk defa bahsediyor. Kaçıncı yüzyılda? on üçüncü yüzyılda ilk defa bahsetsin. Tamam. Sadece bahsediliyor. Daha yeri bulunmadı. Daha sonra arkadaşlar İlteriş Kutluk Kağan'ın oğlu Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin adına diktirdiği anıtta konuşan kişi Bilge Kağan'dır. Evet, bu eseri yazıya geçirense Yolluk Tigin'dir. Bizzat yazıya geçiren kişi, onun inşaatçısı arkadaşlar Yolluk Tigin'dir. İlk yazar olarak da kabul edilir. Bu da doğru bir bilgidir. Finli Heykel, Rus Radov gibi Türkologlar da bu metinleri okumaya çalışmış. Ancak ilk kez kim okuyacak? Danimarkalı William Thomson okuyacak. Bu da doğru bir bilgi. altı yüz seksende Çin esaretine giren Göktürklerin Kurtuluş Savaşı'nı, yani günümüz Kurtuluş Savaşı'nı milli mücadele değil de o zamanki Kurtuluş Savaşı'nı kazanıp ikinci Göktürk Devleti'ni yani Kutluk Devleti'ni kurmaları. Zaten az önceki soruda söylediğim ikinci Göktürk Devleti'ne ait yazıtlardır. Doğru bir bilgi. Daha sonra ne diyor? Bu anıt taşlar bugün Rusya'dadır. İşlenmemiş ve gelişmemiş bir dille yazılmıştır. Arkadaşlar Rusya'da değildi. Hangi ülkenin sınırları içerisindeydi? Moğolistan ülkesi sınırları içerisindeydi. Yanlış bir bilgi. O yüzden cevaba ne diyelim? Edirne diyelim. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde Uygur alfabesi ile ilgili hangisinde yanlışlık vardır diyor. Bakalım. Bir versiyonu on dört, bir versiyonu on sekiz, bir versiyonu yirmi iki harfli Soğut kaynaklı. Zaten az önceki sorulardan da yaptık. Kopya oldu size. Soğut kaynaklı bir alfabedir. Doğru. Genel itibariyle on dört harften oluşan bir es, e, alfabedir. Doğru bilgi. Türklerin kullandığı ikinci alfabedir. Birincisi neydi? Göktürk alfabesi. Göktürkçeydi. Göktürk alfabesi de doğru. Üçüncü de sağdan sola doğru yazılır mı? Evet arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi. Türkler sekizinci yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar bu alfabeyi yaygın olarak hala kullanıyorlar. on beşinci yüzyıla kadar. Bu da doğru bir bilgi. Yabancı etkisine, yabancı etkiye kapalı olan alfabede ulusal motifler. Arkadaşlar Uygurlar yabancı etkiden yabancı etkiye kapalı mıydı? Hayır. Tam tersi Göktürkler yabancı etkiye kapalıydı. Fars dili etkisinde yazılmış bir alfabeydi. Dolayısıyla Soğut kaynaklı diyoruz ayrıca yine yabancı etkiye kapalı değil. O yüzden bu bilgi yanlıştır. Cevaba ne diyelim? Edirne diyelim.
Hemen diğer sorumuza geçtiğimizde Göktürk alfabesinin bu sefer özellikleri arasında yer almaz diyor. Hemen bakalım. Bu alfabeyle yazılmış eserlerin çoğunu Budizm ve Maniheizm'e ait metinler oluşturur. Doğru bir bilgi mi arkadaşlar? Bu Uygur alfabesine ait bir özelliktir. Onlar çünkü Budizm, Maniheizm dinine bağlıydılar ya. O yüzden onlara ait metinler olacak. Bu bilgi yanlış. Göktürk alfabesinde ne olacak? Gök Tanrı inancı var onlarda. Cevap Adana oldu. otuz sekiz harften oluşuyor Göktürk alfabesi. Doğru. Bunu geçiyorum. Yine sağdan sola, yukarıdan aşağı yazıldığını biliyoruz. Harfler birbiriyle hiç bitişiyor mu? Aralarda ne var? Hep noktalama işaretleri var. Taş veya eşya üzerine kazınmaya elverişlidir. Türklerin zaten ilk alfabesidir. İkinci Göktürk döneminde kullanılmış, doğru. Cevabı zaten Adana dedik. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Orhun yazıtları, diğer adıyla Göktürk yazıtları ile ilgili hangileri bu sefer doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi milattan sonra sekizinci yüzyılın başlarında, yani yedi yüzlü yıllarda yazılmadı mı? Yazıldı. yedi yüz yirmi beş, yedi yüz otuz iki, yedi yüz otuz beş, yani Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan yazıtları yedi yüzlü yıllarda, o da sekizinci yüzyıla tekabül ediyor. Doğru. Bir kesinlikle olacak. O yüzden ben Denizli, Edirne ve Ceyhan'ı rahatlıkla eleyebilirim. Hemen ikiye baktığımızda Uygurların düşmanla mücadeleleri ve devletlerini yeniden kurtarmaları anlatılıyor diyor. Kurmaları anlatıyor. Doğru mu? Hayır. Göktürklerden bahsedecek arkadaşlar. Göktürk yazıtlarından bahsediyoruz. Bu bilgi yanlış. Bunu doğru olarak alamam. Cevabım çıktı bile. Kültigin ve Bilge Kağan yazıtları olmak üzere toplam iki tane. E, Tonyukuk nerede? üç tane olacak. Tonyukuk da var arkadaşlar. Bu da yanlış. Yazıtların dili Çince'nin etkisi altında olduğundan anlaşılması güçtür diyemem. Neden? Yazıtlar yabancı etkilere kapalı, gayet sade bir dile, yalın bir dile yazılmış. Dolayısıyla buna da yanlış derim. Tonyukuk anıtında anı, diğer anıtlarda ise nutuk özellikleri ağır basar mı? Doğru. Hatta Tonyukuk ilk anı yazarı olarak da bazı kaynaklarda kabul edilir. Dolayısıyla arkadaşlar zaten ilk söylev niteliği taşıyordu bu Göktürk yazıtları. Nutuk özelliği ağır basıyor. Bu da doğru bilgi. bir ile beş kaldı. Cevaba Bursa dedim. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bakın böyle özellikle bu tarz soruları da Ö S Y M sormayı çok seviyor. Daha önce benzerini sordu. Özellikle bu sav, sagu, koşuk örneklerine nerede rastlıyoruz arkadaşlar? Hatırlatma babında söyleyelim.
Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı Divan-ı Lügati Türk ansiklopedik sözlük içinde ne varsa var. O eserde görüyoruz örneklerine. Şimdi burada bakın bir atasözü görüyoruz. Değirmende doğmuş sıçan gök gürültüsünden korkmaz diye bir atasözü görüyoruz değil mi? Yani atasözünün İslamiyet öncesindeki karşılığına biz ne diyorduk? Sav diyorduk. Bu doğru bilgi. O halde hangilerini eleyebilirim? Sagu'yu eledim. Ölenlerin arkasından söyleniyor. Destanı eledim birinci için. İkinciye baktığımızda onun gözü büyüleyici, canı hafiftir. Onun yüzü ay gibidir. Benim yüreğimi parça parça etti o. Aşktan bahsediyor. Sevgiliye yazılmış bir eser. E, aşktan meşkten bahsederse buna da ne diyelim? Koşuk diyelim mi İslamiyet öncesinde? Diyelim. İkincide koşma olmaz. Halk edebiyatına sagu, ölenlerin arkasından söylenen şiirler. E geriye ne kaldı? Denizli kaldı. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Burada da arkadaşlar ne diyor? İslamiyet öncesi Türk edebiyatında görülen ilk edebi türlerin dile getirildiği törenler hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Hangisinde bir arada verilmiştir sırasıyla demeyelim tabi. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şamanı eleyelim mi? Çünkü o şiirleri söyleyen e, sanatçılardır. Sanatçılardan biridir. Şamanı eledik. Kam, oyun, bilginç bunların hepsini elerim. Yine sanatçılardan bahsediyoruz. Kam, baksı, ozan bunları da eledim. Ozan, baksı bunlar da sanatçılardır. Eledim. Bunlar gitti. Ölenlerin arkasından yu söyleniyor. Yine av törenlerinde sığır avlayacak ya hayvanları. Koşuk söyleniyor. Yine şölende de e, o hayvanların kesildiği, ziyafet yapıldığı şölen törenleri olacak. Yine koşuklar söylenecek. Törenlerimiz bu oldu. Cevabımız Adana oldu. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde bu dörtlük için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Hece ölçüsüyle kullanılmış mı arkadaşlar? Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gayet sade hece ölçüsüyle söylenmiş. Zaten İslamiyet öncesine ait olduğu sırıtıyor. İslam öncesi dönemin ürünü mü? Evet. Şimdi bir koşuktan mı alınmış arkadaşlar bakalım. Kızıl sarık arkaşı, arkışıp, yipkin yaşıp yüzleşip. Yani morla yeşil, burada yipkin mor demek, yüzleşiyor. Kızılla sarı bir araya geliyor diyor. Daha sonra kucaklaştığını söylüyor. Yalnık anı tanglaşır. Buna da herkes şaşkınlıkla baktı diyor. Şimdi bunu tabi anlamanız zor.
Burada Ö S Y M ne yapar? Altlarına işte tanglaşır ne demek, sarık ne demek? Özellikle birçok kelimenin anlamını verir ya da direkt çevirisini verir. O yüzden o açıdan korkmayın yani. Dolayısıyla ne yapıyor? Doğayla ilgili kavramlar görüyorum ben. Koşuktan alındı diyebilirim. Ölenin arkasından söylen, söylenmiş bir, bir şey yok. Destani bir şey de yok. Halk edebiyatındaki semailerin ilk bi- biçimidir. Hayır arkadaşlar. Halk edebiyatındaki koşmanın ilk biçimine ne diyeceğiz? Koşuk diyeceğiz. Semai ile alakası bile yok. Semai zaten sekizli. Bunu da ne yapalım? E, eleyelim. Keza olmasa bile semai ile alakası olan bir durum yok. Koşma tipi düz uyak vardır diyor. Şunlara ıp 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 ıplarla bitmiş A verelim. Tanglaşır farklı bitmiş B verelim. A A A B şeklinde olan kafiye örgüsüne de zaten koşma tipi diyoruz. Bu da doğru. Cevabı ne dedik? Deniz dedik. Semai ile hiçbir alaka kuramayız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisi, pardon numaralanmış cümlelerden hangisi İslam öncesi Türk şiiri için söylenemez diyor. Bakalım. Şiirler kopuz adı verilen sazla söylenmez mi? Söylenir. Bakın halk edebiyatıyla birbirlerine çok benziyorlar. Halk edebiyatında da ne olacak? Bağlamaları olacak. Şiirlerde ulusal ölçü olan hece ölçüsü kullanılmaz mı? Aynen öyle. Sade hece ölçüsü kullanılır. E, dolayısıyla nazım birimde ne olsun hece ölçüsünde ağırlıkların? Dörtlük vardır. Arı dil ne demek? Sade bir dil demek arkadaşlar. Sade dili kullanıldığını zaten biliyoruz. Şiirlerde genellikle zengin uyak kullanılmıştır. Şöyle bir mantık kuralım mı? Şimdi özellikle ağır basan sözlü bir edebiyat karşımızda İslamiyet öncesinde. Hani böyle kulaktan kulağa gelecek. En çok kulaktan kulağa zihinden yazarsa ne kadar kafiye yazabilir? Hani yarım kafiye yazabilir. Nadir de olsa tam kafiye yazabilir. Genellikle yarım kafiye uydurabilir. Hani kulaktan kulağa geliyor. Zengin uyakta üç ses benzerliği olacak değil mi? Biraz yazması, uğraşması lazım. Divan edebiyatında gerçekleşen bir durum bu. Divanda oluyor zengin uyak ağırlıklı olarak. O yüzden İslamiyet öncesinde yarım kafiye kullanılıyor deriz. Yani beşinci cümleye yanlış dersem cevabım Edirne olsun. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Boş bırakılan yere bir kavram getirecekmişiz. Bakalım ne olsun o. Hemen seri bir şekilde okumak gerekirse. Türk şiiri sekizinci yüzyıla kadar yalnızca sözlü gelenekte yaşayıp gelişmiştir. sekizinci yüzyıldan sonra yani Göktürklerin Orhun anıtları ile birlikte sözlü ve yazılı şiir birlikte gelişir. Sözlü dönemde dini törenler olan sığır, şölen, yuğ gibi törenlerde ozanlar kopuz çalarak koşuklar, sagular, destanlar ve nokta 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 adı verilen bir tür türkü olan ezgili şiirler söylemişlerdir. Bu zamanın ozanlarına kutsal bir kişi olmaları sebebiyle çok büyük saygınlık verilmiştir. Bu kişiler çok yönlü ve bilge kişilerdir. Doktorluk, büyücülük, devlet adamlığı onların görevleri arasındadır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar balbal nedir?
İşte her öldürdüğü kişi sayı, sayısınca arkadaşlar ne yapılır? Balbal taşı dikilir mezarların başına. Tarihle de özellikle alakalıdır. Balbal olmazsa sana türküyü soruyor. Mani türkü müdür? Hayır, halk edebiyatındaki anonim nazım şekline mani deriz. Baksı arkadaşlar yine ozanların adıdır İslamiyet öncesinde. Sav atasözünün karşılığıdır. Türkiye biz ne diyoruz? Yır diyoruz. Bu da ekstra bir bilgi olarak aklımızda bulunsun. Belki de soracak Ö S Y M. Bir net cepte olacak. Şimdi bakalım hemen bir diğer sorumuza. Bu iki dönemin karşılaştırılması yapılıyor yine. Bir de İslamiyet öncesi sözlü dönem, iki de halk edebiyatı. Diyor ki bir de İslamiyet öncesinde sözlü dönemdeki ozanların yerini iki de aşıklar almıyor mu? Karşılıklı atışıyorlar. Doğru bir bilgi. B şıkkında birdeki koşukların yerini iki de yani halk edebiyatına koşma almıyor mu? Aynen öyle. Bu da doğru bir bilgi. Bir de İslamiyet öncesinde saguların yerini iki de yine ağıt yani halk edebiyatını ağıtları almıyor mu? Aynen. Bir de İslamiyet öncesindeki aruzun yerini iki de hece almıştır. Olur mu arkadaşlar? İkisinde de hece ölçüsü vardır ağırlıklı olarak. Tabi bir de hep hece ölçüsü var İslamiyet öncesinde. Halk edebiyatında da ağırlıklı olarak hece ölçüsü var. Aruz kesinlikle diyemem, cevap Denizli oldu. Bir de ki o çalgı aleti kopuzun yerine iki de bağlama alacak halk edebiyatına. Bu da doğru. Cevabı ne diyelim? Denizli diyelim. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? İslamiyet öncesi Türk şiiri anonim özellikler taşır. Bu şiirler Türklerin o dönemdeki sosyal ve kültürel yapısını yansıtır. Çeşitli Türk boylarında ozan, oyun, nokta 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 gibi adlar verilen bu şairler çok yönlü kişilerdir. Arkadaşlar evet, İslamiyet öncesindeki bu şairlerin isimleri nelerdi başka? Ozan vardı, oyun vardı, baksı vardı, şaman vardı. Ayrıca çok yönlü dini liderlikte yapıyorlardı. Kaman, kan vardı. Doğru. Kaan arkadaşlar ülkeyi yöneten hükümdarlara verilen isimdi. Hükümdar. Onlar şairler değildi. O yüzden cevap ne olsun? Denizli olsun. Hemen bir diğer sorumuza geçtiğimizde tanımla aşağıdaki verilen tür adı isim uyumlu değildir. Bakalım hangisi yanlış. Toplumu derinden etkileyen olaylar sonucu halk, halk arasında kendinden oluşan uzun nazım biçimlere ne denir? Destan denir değil mi? Savaş, kıtlık gibi durumları anlatıyor. Bugünkü atasözlerine benzeyen destan dönemi. Arkadaşlar İslamiyet öncesinde bir sürü sözlü destan oluştuğu için biz İslamiyet öncesine biz ne deriz? Destan döneminde deriz. İslamiyet öncesi döneme. Özellikle sözlü döneme. Tamam.
Şuraya da yine belirtelim. Bu da doğru. Sav denmez mi atasözlerinin ilk hallerine denir. İslamiyet öncesi dönemde toplumda dayanışma ve kültürel canlılığı sağlayan, kendisine yarı dini görevler yüklenmiş sanatçılara baksı denmez mi? Aynen öyle arkadaşlar. Baksı, kam, kaman, oyun, şaman gibi isimler verilir. Eski Türk toplumlarında yapılan bir çeşit kutlamalardır. Şölen, evet hayvanlar kesilir, ziyafet yapılır, şölen törenleri olur. Burada koşuklar söylenir. Bu da doğru bir bilgi. Destan dönemi edebiyatında ölen kişilerin ardından söylenen ve ölümünden duyulan üzüntünün, ölen kişinin güzelliklerinin anlatıldığı şiirler bu ad verilir. Yu adı mı verilir yoksa Sagu adı mı verilir bu şiirlere? Sagu denir arkadaşlar. Alper Tungo öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Felek öcün aldı mı? Emdi yürek yırtılır diye özellikle en meşhur örnek vardı. Peki hangi törenlerde söylenir? Yu törenlerinde söylenir. O yüzden cevaba biz ne diyelim? Edirne diyelim. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bakın bu tarz soruları özellikle Ö S Y M çok seviyor örnek vererek sormayı. Günümüz Türkçesine dönüştürülerek verilen bu dizelerin konusu ve şekilsel özellikleri dikkate alındığında İslamiyet öncesi dönemin hangi ürünleri olduğu söylenebilir? Hemen bakalım. Yağmur yağıp saçıldı, türlü çiçek seçildi, inci kapı kabı açıldı, misk ve amber yoğruşur. Bir doğa tasviri görüyorum burada. E, doğa tasviri varsa aşk, özlem, ayrılık gibi, doğa gibi tasvirler varsa biz bu örneklere İslamiyet öncesi ne diyoruz? Koşu diyeceğiz. Destan bir milleti etkileyen olaylar olacak. Sago ölenin arkasından söylenecek. Yazıtlar, kitabeler olacak. Sav atasözü olacak. Cevaba ne dedik? Bursa dedik. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilenlerden hangisi yukarıdaki destan dönemiyle ilgili ifadelerin herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Destan dönemi sözlü dönem diyorduk değil mi özellikle? Şimdi baktığımızda divan edebiyatındaki mersiyeler gibi ölenlerin arkasından söylenen şiire biz ne diyeceğiz? İslamiyet öncesinde destan dönemi yani sagu diyeceğiz. Sagu burada var mı? Göremedim, olsun. İslamiyet öncesi dönemde törenlerde şiir söylenirken kullanılan çalgıya da ne diyorduk arkadaşlar? Kopuz dediğinizi duyar gibiyim. Artık bunları adımız gibi biliyoruz. Toplumda söz sahibi, şiir söyleyen kişi diyor arkadaşlar. Kam, kaman, ozan, baksı. Burada kamı gördüm ben. O zaman buraya biz ne diyelim? Kam diyelim. O halde bunu da eleyelim. Epik özellikler gösteren en eski sözlü ve manzum edebiyat ürünleri ne olacak? Milletleri etkileyen savaş, yiğitlik, göç, kıtlık gibi şeyleri anlatan nazım biçimine de ne diyelim? Destan diyelim mi? Diyelim.
Evet, geriye yuğla sav kaldı. Ölülerin ardından düzenlenen törenlere ne diyeceğiz? Yuğ törenleri diyeceğiz. O halde yuğ da gitse geriye ne kaldı? Atasözü kaldı. Atasözlerinin karşılığı olan sav kaldı. Hiç bahsetti mi? Bahsetmedi. Cevabı o halde Edirne diyelim. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye bir soru karşımızda. Hemen bakalım. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda nokta nokta adıyla bilinen aşk ve tabiat konulu şiirler. Aşk ve tabiat konulu şiirler sav olur mu? Atasözüydü olmaz. Sagu olur mu? Ölenlerin arkasından söylenir de olmaz. Koşuk değil mi? Tamam, buraya koşuğu ekledik. Tamam. Koşuk adıyla bilinen aşk ve tabiat konulu şiirler. Biçimsel olarak da konu bakımından da halk edebiyatındaki neye benzer koşuklar arkadaşlar? Aşk, sevgili, güzellik, doğa gibi konuların işlendiği. Koşmaya benzemez mi? Benzer. Yakında duruyor bakın. Koşmaya benzer. Cevap çıktı bile. Bunların divan edebiyatındaki konu bakımından benzerleri olan da nedir? Gazeldir arkadaşlar. Gazelde bu tarz her konuda yazılır. Cevabı ne diyelim? Edirne diyelim. Evet, çok kişiden fullü bekliyorum. Hani belki kaçarsa bir iki yanlışımız kaçar diye düşünüyorum. dört beş yanlış yapanlar arkadaşlar, özellikle dört beş yanlış çıkaran varsa lütfen bu konunun ufak tekrarını yapsın o arkadaşlar. Hemen devam edelim, bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Bakalım. Toplumu etkileyen, geniş kitleleri ilgilendiren bir olayın sonradan bir sanatçı tarafından epik bir dille anlatılmasıyla yapma destanlar oluşur. Evet, doğal destanların yazarı belli değildi. Yapay destanların yazarı belliydi. Bir sanatçı tarafından oluşturulmuş, doğruydu. Hemen diğer sorumuza geçtiğimizde koşuklar destan döneminde yedili, sekizli, on birli hece ölçüsüyle söylenen ve dörtlüklerden oluşan lirik şiirler değil miydi? Aynen, klasik özelliktir arkadaşlar. Hece ölçüsüyle yedili, sekizli, sade bir dille söylenir. Dörtlüklerle yazılır. Sığır, şölen, kam, baksı destan döneminde, yani sözlü dönem değil mi? İslamiyet öncesi. Destan döneminde çeşitli nedenlerle düzenlenen ve şiirlerle renklendirilen törenlerdir diyor. Şimdi arkadaşlar tamam, sığır, şölen diye bir tören, tören var. Yuğ töreni vardı değil mi? Bir de ölenlerin arkasında. Peki kam töreni diye bir tören duydunuz mu? Ya da baksı töreni diye. Bunlar şairler. Siz buna nasıl tören dersiniz değil mi? Yanlış bir bilgi. Cevap direkt Ceyhan çıktı. Destan döneminde dil yabancı etkilerden uzak, dilde başka dillerden gelmiş kelimelere pek rastlanmaz. Rastlanmaz tabii. Bu da doğru bir bilgi. Özellikle Göçebe bir hayat hakim, birbirinden uzak bir hayat hakim arkadaşlar. Teknoloji yok, internet yok. Çok da etkilenmezler yani. Destan döneminin yazılı ürünü Orhun yazıtları, sözlü ürünleri de destan, koşuk, sav, sagular değil miydi? Evet. Yine Orhun yazıtlarında arkadaşlar alabiliriz destan dönemine. Ufaktan yazılı dönemde katmış burada. Orhun yazıtları var yazılı ürünlerde, sözlü ürünlerde de destan, koşuk, sav, sagu var. Bunları zaten biliyoruz. Bu da doğru cevaba Ceyhan dedik. Ve artık arkadaşlar geçelim yirminci ve son sorumuza. Bu dizelerden hareketle destan dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili olarak özelliklerden hangilerine ulaşılamaz diyor bakalım. Şimdi hece ölçüsü kullanılmış mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Klasik sekizli hece ölçüsüyle yazmış. yedili, sekizli, on birli hece ölçüsüyle yazılır. Kafiye ile ahenk sağlanmış mı? Bakın kan, kalkan, buyan, uran dersek neyler birbirine benziyor? Anlar birbirine benziyor. Buna da ne diyoruz? Tam kafiye diyoruz. Evet, kafiye ile sağlanmış. Şimdi ulaşılamaz dediklerini eleyelim mi? iki ile üçü gördüğümüz yerde ne yapalım? Eleyelim. Cevap ya B ya Edirne. Sade bir Türkçe ile yazılmaz mı? E tabii ki de yazılır. Hece ölçüsünden bahsediyoruz arkadaşlar. Sade değil. Dördü de gördüğüm yerde elememi yaptım. Aşk ve tabiat güzellikleri işlenmiştir diyor. Bakalım, ben sizlere oldum Kaan. Alalım yay ile kalkan. Nişan olsun bize bu yan. Bozkurt olsun bize uran. E birazcık daha destansı söyleyiş yok mu? Epik, yiğitçe bir söyleyiş yok mu? Hafif savaş tasvirini anlatmıyor bizi? Anlatıyor. Aşk tabiattan, doğadan nerede bahsediyor? Törenlerden doğduğunu da ben buradaki şiire göre ne yapamam? Bilemem, ulaşamam. O halde bir ile beş ne olsun? Cevabım olsun Bursa dedik. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada bitirdik. Eminim çok kişi bu konuyu rahatlıkla halletmiştir. Ya da yapamayan arkadaşlar da kısa sürede çok rahatça tamamlayabilir diye düşünüyorum. Bir soru belki gelir, belki gelmez. O da bizim kısmetimize, İnşallah gelirse sınavda başarırsınız. Bir başka dersimizde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.